Bir kere kadercilik, kader inancı Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Kader kelimesinin inançla bir ilgisini kuran ya da uzaktan yakından bir alaka kuran tek bir ayet yoktur. Tek bir ayet yok. Bakın bu kadar muhalif olan bir insan konuşurken dikkatli konuşur değil mi? E buyursun göstersin. Ama bu şekilde gösterirlerse bulurlar. Dünya kadar ayet bulurlar. Ne olacak? Ayeti yazmıyorsun. Karanlıkta işaret ediyorsun. O, o şey değil. Şimdi gayb ne demek? Bakara suresinin otuzuncu ayetini lütfen açın. Orada Allahü Teala bakalım gaybla ilgili bize ne bilgiler veriyor. Dikkat ediyor musunuz? Başta her zaman zaten hep biliyorsunuz siz. Biz olaylara parçacı yaklaşmayız, değil mi? Ayetin bir bölümünü alıp bir bölümünü bırakmayız. Kur'an, Kur'an'ı sünneti birbirinden ayırmayız. Mutlaka bir bütünlük içerisinde bakarız. Ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın açıkladığını gayet iyi bilir. Kendimiz ayetleri açıklamaya kalkmayız. Hele hele ayetle alakası olmayan, yok efendim alime minli olursa şu manaya gelirmiş. Böyle bir şey aklımızın köşesinden bile geçmez. Şimdi ayetleri okuyalım. Ve iz kâle rabbuke lil melâike inni câilun fil ardi halife. Bir gün Rabbim meleklere dedi ki ben yeryüzünde halifesi olan bir varlık oluşturuyorum. Yani bir insan arkasından onun yerine geçecek olanlar. Kadının da erkeğin de halifesi olacak. Şimdi buna da kafalar şey takılacak. Arapçasını söyleyeyim. Fail vezni ismi fail de olur, ismi mef'ul de olur. Biz bunu ismi mef'ul olarak alıyoruz. Neden? Çünkü Adem Aleyhisselam'dan önce bir insan olmadığı için o kimsenin halifesi olamaz. O zaman onun halifesi olması gerekir. Mahluf anlamına. Galu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Ya Rabbi, sen şimdi bu yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek birilerini mi oluşturuyorsun? Nereden biliyorlardı deniyor melekler. Bilmemek mümkün değil ki. İnsan da Canı ve şeyi olan, yani eti kemiği olan bir varlık. Hayvanlardan bir farkı yok yapı itibariyle. Kur'an-ı Kerim'de biz farklılaşmanın ruhun üflenmesiyle olduğunu biliyoruz, değil mi? Demek ki melekler ruhun üflenmesiyle bir insanın ne hale geldiğini bilmiyorlar. Yani bakıyor ne olacak? İşte şurada arslan var, şurada tavuk var. İkisinin birbirinden farkı var. E, bir, bir, yeni bir canlı, e, o da ayakta yürüyen, e, dış görünüş itibariyle de maymunlara benzeyen bir varlık. O zaman ne yapacak? Diğer hayvanlarda gördüğüne göre bir değerlendirme yapacak. Diğer hayvanlarda gördüğü nedir? Diğer hayvanlarda erkekler halifelik mücadelesine girerler. Genellikle de kanlı biter. İşte bir kümeste iki tane horoz olursa biri diğerini öldürür ya da kovar orada. E şimdi halifelik mücadelesi tavuklar arasında da olacak diye öğrenince, yani bunun için kadın diyor ki eyvah, kan gövdeyi götürdü. Mesela arslanlar da erkekler arasında olur. Bir de dişiler arasında olacak olsa. Şimdi bunu, bunu gör, gören melekler tecrübelerini konuşturuyorlar. Kan dökecek birilerini mi oluşturuyorsa? Kan dökmeden başka işleri olmaz ki bunların. Onun için dikkat edin. Mesela kumalar birbirlerini hiç şey, şey yapamazlar. Çekemezler. Niye? Çünkü liderlik mücadelesi. Karıyla koca arasında da vardır liderlik mücadelesi. Bakın. Yani karı koca arasındaki anlaşmazlıklar genellikle liderlik mücadelesinden kaynaklanır. Onun için kadınların şu sözünü hep şey yaparsın. Sen benim şimdiye kadar hiç bir sözümü dinledin mi? Benim dediğimi bir kere yaptın mı şimdiye kadar? Niye? Mesele o değil. Hakimiyet bende olsun diyor istiyor. Ben ne diyorsam o olsun. Erkek nedir? Benim bu evde, beni zaten bu evde kimse dinlemezdir. O da diyor ki sadece benim benim dediğim olsun. Yani Allah öyle bir sistem kuruyor ki erkekler arasında da mücadele var, kadınlar arasında da var, kadın erkek arasında da var. Eyvah, kan gövdeyi götürür. E insanlar birbirine, e, tabi teslim ettim kurtuluyorsun. İnsanlar birbirlerini en çok bunun için öldürürler. En çok bunun için öldürürler. Bugün bakın Suriye'deki mücadele nedir? Hakimiyet sen de olmasın ben de olsun mücadelesidir. Ha, haklı haksız o ayrı bir konu. Hangi tarafa gidersen kendine göre haklı kabul eder. Onun için Allahü Teala kanunlar koymuş ki haklılık haksızlık kriterini ona göre belirleyelim.
Şimdi diyorlar ki ve nahnu nusebbihu bihamdik. Senin hamdine karşılık biz tesbih ederiz. Yani sen ya Rabbi ne yaparsan güzel yaparsın. Ondan dolayı biz sana boyun eğeriz. Sen böyle bir şeye karar vermişsen mutlaka güzeldir ki karar vermişsin. İnni gâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Allahü Teala dedi ki ben sizin bilmediğinizi biliyorum. Burada sizin bildiğiniz bir şey var. Bunu görüyorsunuz, tamam. Bu olmayacak değil. Ama sizin bilmediğiniz bir şey var. İşte onlara gayb olan bilgi biraz sonra göreceğiz. Ve alleme Adem'el esma'e kullaha. Adem'e isimlerin tamamını öğretti. Yani varlıkların isimlerini. İsim demek aslında müsemma demektir. Ahmet ismini ezberlemenin bir anlamı yok. Ahmet'le o kişi arasında ilişkiyi kurabiliyorsunuz. Ahmet dediğiniz zaman o aklınıza geliyorsa ismi öğrenmiş olursunuz. <clears throat> ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَ. Meleklere onları gösterdi eşyayı. Melekler onları bilmiyor değil. Görüyorlar. فَقَالَ اَنْبِئُونِ بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Siz bu insanın yaratılmasına karşı çıkıyorsunuz ya, bunda haklıysanız şu eşyanın isimlerini bana bildirin dedi. Yani bunlar ne işe yarar? Hangisinin adı nedir? Mesela benim bulunduğum kaza ile ilgili birisinin bir konuşmasını dinledim. Dedi ki işte Erzurum'un Tortum kazasında yaptığımız çalışmalar sonucunda dört bin çeşit e, tıbbi ot tespit ettik dedi. Allah Allah. E bana bıraksa kaç çeşit ot var? Vallahi üç dört tane zor sayarım. Çiçeğine bakacağım, boyuna bakacağım, kalınlığına bakacağım. Ama ona, ona bakmıyor ki. Uzmanı geldiği zaman belki daha iyi bir uzman gelse kim bilir ne söyleyecek. Şimdi melekler de görüyor işte var ama ne? ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَ. Sonra onları meleklere, buradaki hum zamiri, ha zamiri huma dönüşüyor, dönüşüyor. Yani hum akıllı varlıklar içinde. Akıl da bilgi manasına da gelir Arapçada. O bilgiyi artık bilgiye dönüştü. Meleklere şey yaptı. Ne dedi? فَقَالَ اَنْبِئُونِ بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Haklıysanız şunların isimlerini siz bana bildirin bakalım dedi. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا اِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا. Dediler ki biz sana boyun eğeriz ya Rabbi. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz olmaz ki. İnneke inneke entel alimul hakim. Bilen sen, doğru karar veren sensin.
Gâle ya Adem enbi'hum bi esmaihim. Adem sen bunların bilgiler, şey, isimlerini onlara bildir. Hangi şey neye yarar anlat onlara. Felemma enbe'ehum bi esmaihim. Bak burada ikisi de hum. Arapça bilenler için diyorum. Artık akıllı. Çünkü bilgi haline dönüştü. Onlara isimlerini bildirdiği zaman Gâle evvel elem aqul lekum inni alemu gaybes semâvâti vel ard. Dedi ki ben size demedim mi ben göklerin ve yerin gaybını bilirim. Gayb ne burada? Olmayan mı? Olan ama senin bilmediğin. Bunu kime söylüyor Allah? Meleklere söylüyor. Ve alemu ma tubdune ve ma kuntum tektumun. Sizin açığa vurduğunuzda içinize gizlediğinizi de bilirim. Yani siz burada Adem'i kıskanıyorsunuz. Başka bir şey yok. İçinize de bunu gizliyorsunuz. Sizin içinize gizlediğiniz sizin için gayb olur mu? Benim için gayb olur. Ama Allah biliyor, Allah için gayb olmaz. Evet. Şimdi sonra ondan sonra biliyorsunuz Adem'e secde edin diye emir verdi. İblisin dışındakiler secde ettiler. Yani onlar kendi içlerindeki kıskançlığı yenebildiler. Ama iblis yenemedi. Sonra olanları biliyoruz.